Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sesimden de beni tanımışsınızdır. Yani umarım tanımışsınızdır. Ben Soft Queen 296 arkadaşlar. Bugün yeni bir hesap açtım. Hesap açtım arkadaşlar. YouTube hesabı. Yani yedek hesap açtım. Ve abone olursanız sevinirim. Zaten kendi normal kanalımda da duyuru yaptım. Neyse hadi hemen. Ha, bu arada bugün ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün Monster Lab oyunundaki mutant böceği ağlatacağız arkadaşlar. Bu arada video fikri benim değil. Evet, TheNesem'in yani. O yüzden şimdiden söyleyeyim dedim. Neyse lafı uzatmadan geçelim videoya. Evet. Bekliyorum. Bu arada bir dakika. Bu arada yeni kombinim nasıl olmuş arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Ben kanal adımı Sarı XD koyacaktım ama Soft Queen XD koydum. Kanalımda anlamlı bir şey olsun diye. Evet, buradan başlayacağım. Burada oluyor. Ama olmadı. Bir dakika, o kız oraya bakmadı. Yokmuş. He, bir tane buldular. Tamam. Okey. Bir dakika, keşke az önce ışınlanma şeyimi kullansaydım. Ama o zamana kadar net yakalanırdım. Neyse tamam. Sorun yok. Oo, iki tane bulmuşlar şimdiden. Bayağı üç tane hatta. İki değil. Aa, kız yakalandı. <gasps> Arkadaşlar bana doğru geliyor. <gasps> Arkadaşlar. Eyvah eyvah yedik. Tamam, öbür taraftan gideceğim. Açıl. Açıl lütfen, yalvarıyorum. Peşimde mi? Lütfen peşimde olma. Defol git. Defol git, tamam mı? Tamam, buldum. Yaka. <gasps> Gelme. Ben onun üstüne üstüne gidiyorum. Mal. <gasps> Allah, arkamdaymış. Allah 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 Allah. Tamam, çok şükür yerleştirdik. Hadi defol. Buradan mı geliyor? <gasps> Ay kız, Allah belanı versin. Ödüm kop.
Arkadaşlar hareket edemiyorum. Tam buraya gelemez, sorun yok. Hadi defol sen. Arkadaşlar bu keltoş kafa. Ama harbiden keltoş. Keltoş olmasaymış o da. Buna ne? Anca defolsun gitsin o. <gasps> Defol git. Defol defol. Defol terbiyesiz. Nasıl? Nasıl? Gerizekalı. Yapıyor bir de. Neyse. Allah'ım yarabbim. Neyse. Aa, ne oldu? Güzelmiş ben. <laughs> Neyse tekrar oynayalım. Evet geldik yani başladık. Arkadaşlar şunlardan alacağım. Bir tane daha alayım şundan. Yok ya bitince alırım, şundan alayım. 3 elmas bir şey değil zaten. Evet şimdi başlıyor. Evet. Ben buradan başlayacağım. Oha bir tane buldular şimdiden. İşte sonradan dedi. Bu arada ben şarkı söyledim. Kayıtta olduğunu unuttum. Neyse. Evet şimdi. Oha yuh. Yeter ama. Çocuğum sen kaç defa bulacağım? Yeter yuh. Çok şükür ben buldum ya. Hayır kapanma. Açıl. Mumyalar gelecek peşimden. Açıl. Açıl. Açıl dedim. Biz bu gidişle oyunu hemen kazanacağız. Ay yanlış yere girdim. Gelme be. Arkadaşlar ben ne yaptım? Yanlışlıkla kullandım boş yere. Arkadaşlar şu anda kendimi çok mal hissediyorum.
Aha çok yakında. <gasps> Bismillah, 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 bismillah. <gasps> Peşimde vallahi peşimde, billahi peşimde. Defol. Aha aldı. Yetiştirebilecek mi acaba? Nasıl? Aa ışınlandı. Kazandık arkadaşlar. Al sana. Allah'ın mumyası. Ama bir sürü de para verdiler. Evet, şimdi bir daha oynayalım. Ne yapalım yani başka? Allah'ın mumyası. <laughs> Neyse tamam. Aha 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 ben alacağım onu. İlk ben gördüm, ben alacağım. Defolun. Ben alacağım, ilk ben gördüm. İlk ben gördüm. Keşke zırhımı giyseydim. Defolun, ilk ben alacağım bunu. Arkadaşlar başlıyor. Hadi bakalım, ben alacağım be, defolun siz. Aldım. <gasps> Alamadım. Ben bu sefer bulacağım. Hiç kimse buraya gitmemiştir. Onu alma korkusuyla. Neyse yokmuş zaten. Tıt tıt tıt. İki tane bulmuşlar. Beni görünce açıldı. Aynı yerlere gitmeyin. Ben bulurum ilk. Aha buldum. Şimdi o canavarımsı hamam böceğine yakalanmadan bunu tamamlayacağız. Yani götüreceğiz. Hayır kapanma. Hayır. Kapanma, açıl. Açıl, açıl. Ha, nerede? Nereden geliyor? <gasps> Aha ayva yedik. Buradan da geliyor. Allah'ım ne olur yetişeyim. Ne olur yetişebileyim. Allah'ım ne olursun yetişebileyim. Hadi gelme be mumyamsı canavar. Yeter be. Nedir senden çektiğimiz? Bu arada arkadaşlar bugün Muğla'da bayağı bir yağmur yağdı. Aha, aha bak gördüm. Ben alacağım onu. Aha. <gasps> Gelme, beni nasıl gördün gerizekalı mumya. Allah'ın mumyası seni.
Tamam. Tamam. Gelme, defol. Evet, defoldu. Sen ışınlanabiliyor musun acaba? Canışkom. Canım. Özür dilerim. Arkadaşlar yine getiriyor. Arkadaşlar özür dilerim. Video temizledim birazcık. Ondan şey oldu. Yani özür dilerim. Neyse arkadaşlar, videoda burada son olsun zaten. Oynamaktan da sıkıldım. Neyse, benim bugünkü videom bu kadardı. Sizlere çok